Bugün güzel bir ıspanak yemeği yapalım. Ispanaklarımı adam akıllı yıkadım. Yani bu onuncusu mudur artık, kaçıncısı bilmiyorum. Toprağından arıtana kadar. Burada da kökleri. Ben ıspanağın kökünden çorba, yaprağından da yemek yapıyorum. Mis gibi çorba oluyor köklerinden. Bismillah dedik, başladık bakalım ıspanakları yapmaya. Ocakları yaktım. Ne yapıyorum? Tabii ki yemeklerimi hazırladım. Bunu ilk önce koymayalım. Çayımı koyalım. Çayım burada kaynasın. Yemeğim burada pişsin. Çorbam da burada. Ispanaklarımı da hazırladım. Bayağı bir uzun sürse de. Burada çorbalık için kökünden, yaprağından ıspanaklarım. Burada da yapraklarından mis gibi yemeğimi yapacağım. Tuzumu da hazırladım. Salçamı alacağım. Ve misin evinde misler olmaya başladı diyelim. Ispanak çorbam için bir orta boy soğanı güzelce rendeledim. Sıvı yağ da koydum, kavuruyorum. Yemeğim için de bir tane büyük soğan. Dumanlar tutuyor. Tam da sevdiğim. Çayımda da duman tuttum, hoşuma gider, yemeğimde de. Mis gibi soğan kavruluyor. Soğansız yemek olmaz. Bol soğanlı olunca da daha da harika oluyor yemekler. Çorbamı soğanları kavruldu. Salçasını verdim. Şöyle bir kavuralım salçasıyla. Ispanağın köklerini bence değerlendirin diyorum. Çünkü çok lezzetli bir çorba oluyor. Salçam kavruldu. Ne yapıyoruz? Tabii ki ıspanak köklerimizi veriyoruz. Biraz da yaprağından doğradım. Ben şimdi çorbama sonradan aklıma gelen bir şey daha yapıyorum. Biraz da havuç rendeleyeceğim. Tam kış çorbası olsun.
Vitaminli vitaminli olsun. Havucunu da rendeleyelim. Onu da atalım içine, karıştıralım. Güzelce kavuralım. Çorbama rendelediğim havucumu da kattım. Bu sonradan aklıma geldi. Biz kadınlarda böyle olur. Yaparken de aklımıza gelir. Önceden de gelir. Şöyle havucumla ıspanağımı güzelce kavuruyorum. Ve suyunu ilave edeceğim, biraz kavrulsunlar. Soğanlarım da kavruldu yemeğim için. Ne yapıyorum? Onun da salçasını veriyorum. Tabii o salça az ona. Bir kilo ıspanaktan yapıyoruz. Evet, iki kaşık da salçamı kattım. Güzelce kavuruyorum. Tabii burada çorba için kavurduğum ıspanağı, havucumu da unutmayalım. Onlar kısık ateşte şöyle bir kısalım. Kavrulurken ben burada yemeğimin soğanlarını kavuruyorum. Çorbamın suyunu kattım. Şimdi ne yapıyorum? Yemeğimin ıspanağını katıyorum. Ispanak yemeğini yapması kolay da yıkaması bayağı bir zor. Ispanaklarımı koydum. Güzelce kavuruyorum. Ispanaklarım da kavruldu sayılır. Çok az bir süresi kaldı. Onun da suyunu vereceğim yemeğimin de. Tuzlarını atacağım. Kaynamaya bırakacağım. Daha sonra pirinçlerini vereceğim. Yemeğime de çorbama da. Ispanaklarım güzel güzel kavruldu. Suyunu ilave edeceğim. Çorbamın suyunu ilave etmiştim. Yemeğimin de suyunu ilave ediyorum. Yemeğimin de suyunu kattım. Tuzlarını atıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şöyle bir de karıştıralım. Kaynayacak, suyu azalacak. Sonra pirinçlerini vereceğim. Hem çorbamın hem yemeğimin.
Çorbama terbiye yapacağım. Yoğurt, yumurta, un. En son. Böyle kaynadıktan sonra da pirinçleri. Çorbam yeterince kaynadı. Şöyle iki kaşık pirinç yıkadım. Salıyorum çorbamı. Karıştırıyorum. Tekrar kaynamaya bırakıyorum. Pirinçlerim de biraz piştikten sonra terbiyesini yapıyorum çorbamın. Yemeğim yeterince kaynadı. Yıkadığım pirincimi salıyorum yemeğime. Çorbama diyecektim neredeyse. Çorbamın pirincini verdim. İki kaşık pirinç çorbama kattım. Yemeğime bol pirinç katıyorum. Pirinçli oluyor yani ıspanak yemeğimiz. Hiç suyu da kalmıyor. Kaynatıyorum. Öyle seviyorlar. Acı biberini de vereceğim şimdi yemeğimi. Pirincini kattım. Şöyle güzelce de bir karıştırıyorum. Yoksa dibine tutar. Aynı kepçeyi kullanıyorum çünkü bu da ıspanak, bu da ıspanak. <laughs> İkisi de ıspanak. Çorbamı da karıştırıyorum. Çorbamın terbiyesini yapmaya başlıyorum bu arada. Bu kadar yeterli. Onun pirincini daha önce verdim. Çorbam için şöyle iki kaşık, burada en fazla iki, iki buçuk kaşık yoğurt var. Başka da kap batırmak istemiyorum. Bunun içinde terbiyesini yapacağım. Bir tane yumurta, iki kaşık da un koyacağım. İki kaşık da koymayabilirim çünkü bayağı bir koyuldu çorba. Bir kaşık da un koyabilirim. Güzelce çırpacağım. Çorbama katacağım terbiyesini. Yoğurduma bir yumurta kırdım ve bir kaşık da un çırpıyorum. Tabii çok az arıtıcımdan su da koydum. Şöyle güzelce çırpalım sosumuzu, terbiyemizi. Yemeğim de pirinciyle pişiyor. Bunun da acı biberini vereceğim. İlk terbiyeyi yapalım. Yemeğimin biberlerini de yıkadım. Onları da katıyorum. Tekrar karıştırıyorum.
Ben de burada terbiyemi yapmaya devam ediyorum. Terbiyemi bir güzel karıştırdım. Yoğurt, yumurta, un. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki çorbamızdan alıyoruz ki kesilme yapmasın tekrar. Şöyle karıştırıyorum. Azar azar hep alıyorum çorbadan, katıyorum. Direkt vermiyorum ve süzerek katıyorum ben. Ne olur ne olmaz. Riske girmiyorum. Bir şeyi unuttum. Sarımsak. Sarımsağım yok. Siz yaparsanız bir iki diş de sarımsak rendeleyin çorbaya. Çok güzel yakışıyor. Ben şimdi oğluma ya da eşime söyleyeceğim. Çünkü yemeğin üzerine biz sarımsaklı yoğurtla yiyoruz ıspanak yemeğini. Çorbamın terbiyesini verdim. Terbiyesiyle de bir güzel kaynayacak. Çorbam terbiyesine kaynadı. Kıvamını da aldı. Tam istediğim gibi oldu. Ocağı kapatalım. Kapağını da kapatalım. Burada yemeğim de pişti. Misler oldu yani. Misin evinde misler oldu. Bir çayım yan tarafta kaynıyor. Az önce içtim. Bir bardak da şimdi içebilirim. Yemeklerim oldu. Masama da getirdim. Mis gibi şöyle ıspanak kökünden harika bir çorba yaptım. Tam bir kış çorbası. Ve burada da ıspanak yemeğim sarımsaklı yoğurtla, acı biberli misin misleri oldu. Ne diyoruz her zamanki gibi? Misin evinde misler pişmeye devam ediyor. Ve sizler için şöyle bir de tadımını yapalım. Kıvamını gösterelim çorbamızın. Bismillah diyelim. Süper. Harika. Ve burada da bol pirinçli, sarımsaklı, yoğurtlu, mis gibi yemeği, ıspanak yemeği. Harika.
Mis mis. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bize de afiyet olsun.